Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerimiz, bugün Allah'ın razı olduğu erkekler e, konusunda bir kısaca bir izahat yapalım dedik. Çünkü toplumda e, erkeklerin nasıl davranacağı konusunda e, sıkıntılar olduğu için bu konuyu ele alalım, alalım dedik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Aramızda, aranızda en hayırlı kimseler kadınlarına, zevcelerine karşı huyu en iyi olanlarınızdır. Bu hadis-i şerif Buhari'de geçmektedir. İzah ettiğimiz konular ışığında erkekler de aile saadeti için birkaç altın öğütler verelim dedik diyor kitabımızda. Kitabımız Kadın İlmihali, Asım Uysal ve Mürşide Uysal. Oradan alıntı yaparak böyle bir video hazırlayalım dedik. Kafamızdan hiçbir şey katmadan. Öğütlerimizi sıralamaya başlıyoruz. Yuvamıza, yuvanıza, eşinize ve çocuklarınıza harcadığınız paranın sadakadan eftal olduğunu unutmamak. Yani yuvamıza, eşimize, çocuklarımıza harcadığımız paranın sadakadan daha eftal olduğunu unutmamamız gerekiyor. İkinci olarak her öfkeli anınızda boşanma sözcüğünü kullanmanın ağır mesuliyetini düşünerek bu kelimeyi kullanmamaya özen göstermeliyiz. Üçüncüsü, geç saatlere kadar siz dışarıda kalırken, geç saatlere kadar bizler dışarıda kalırken evinizi ve sizin yolunuzu gözetleyenler olduğunu unutmayınız. Eşinizin yuvanızdaki fedakarlıklarını, çırpınış, gayret ve çalışmalarını arada bir de olsa takdir ediniz. Eşinizin yorgun, hasta ya da sıkışık olduğu durumlarda, hatta bunların hiçbiri olmasa bile arada da olsa gönül almak için ev işlerinde ona yardımcı olunuz. Mümkün olduğunca evinizin kapısını çalarken günlük, günlük hayatta kaygı, keder, kızgınlıklarınızı bir kenara atın ve evinizin kapısını öyle çalın.
Eşinizin size Allah tarafından bir emanet olduğunu asla unutmayın. Eşinizin size Allahu Teala'nın bir emaneti olduğunu asla unutmamalıyız. Arada sırada da olsa eşinizi hatırlayın. Ufak bir hediye, çam sakızı, çoban armağanı sevindirin kısacası. Eşinize Allah ve Resulünün rızasını kaybettirecek şeyler asla emretmeyiniz. Evinize getirdiğiniz her lokmanın helal olmasına gayret ediniz. Evimize getirdiğiniz her lokmanın helal olduğuna gayret etmeliyiz. Onun size gösterdiği sevgi, saygı ve hürmete karşılık veriniz. Eşinizle istişare ediniz. İstişare ediniz. İstişare çok önemlidir. Ve kendisine kıymet verdiğinizi gösteriniz istişare yaparak. Kendi aile ve yakınlarınızda gösterilmesini istediğiniz sevgi ve hürmetin aynısını eşinizin yakın ve, ve akrabalarına siz de gösteriniz. Ne kadar yorgun ve meşgul olursanız olun, onun evde akşama değin sizi beklediğini hatırlayınız ve ona ayıracak vakti mutlaka bulunuz. Evin nafakasını temin muhakkak ki erkeklerin görevidir. Evin nafakasını temini muhakkak ki erkeklere görevidir. Bunu bilerek eşinizi çalışmaya zorlamayınız. Çarşı pazarda alışverişe, dış işlere onu itmeyiniz. Kimsenin kusursuz olmadığını bilerek küçük kusurlarını görmezlikten geliniz diyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Hayırlı Ramazanlar diyoruz.